İyi akşamlar Mehmet Bey.
Kimle görüşüyoruz?
Ben Muazzez Adapazarı.
Adapazarı Muazzez karşında usta var.
Canım benim o ya. Onu çok seviyorum.
Evet.
Onunla beraber büyüdük. Onun şarkılarıyla ve ben onun klibine benim bir aşk hikayesi klibinde benim oğlum oynadı.
Ay canım.
Aa, <laughs> ilginç, evet.
Asker çocuk orada. O benim oğlum da. Onu her zaman çok çok seviyorduk daha önceden.
Ay, ne güzel.
Şimdi daha da çok seviyoruz. O zaman da öyle yine çok duygulanmıştım.
Şimdi karşında bak Muazzez, Kayahan abi karşında, konuşun karşılıklı.
Evet.
Gıyabında konuşma.
Ha.
<laughs> Alo.
Merhaba Muazzez Hanım.
Merhaba.
İyi akşamlar denecek saate gelmişiz.
İyi akşamlar.
Evet.
İyi akşamlar diliyorum size.
Evet.
Sizleri çok seviyorum.
Eksik olmayın efendim.
Bütün kasetleriniz, bütün CD'leriniz, her şeyiniz var. Çok dinliyorum.
Eksik olmayın.
Bütün günde Kral FM'i dinliyorum. Sabahtan akşama kadar çalışıyorum.
Ne güzel.
Ve sizin bu bir aşk hikayesidir klibinizde benim oğlum oynadı.
Evet, evet şimdi duydum, sevindim. Selam söyleyin lütfen.
<laughs> Evet. Tabii ki şey yapacağım, söyleyeceğim ve bugünü bekledim. Bir haftadır mutlaka bağlanacağım dedim mutlaka ve işimi bıraktım.
Ha. Hı. Ha.
Habire telefonda <laughs> sizi arıyorum.
Evet.
Sesinizi duydum.
Çok teşekkür ederim.
Hemen göndereceğiz. Diğer telefonlarımız çalıyor. Selamlar, sevgiler.
Tamam. Çok sağ olun.
Hızla devam edelim. Çok hızlı bir şekilde.
Evet, tamam.
Alo. Alo.
Alo.
Nereden arıyorsunuz?
İyi günler.
Buyurun. Nereden?
Kayahan Bey merhaba.
Merhaba.
Nereden?
Adana'dan arıyorum.
Adınız?
Murat Bal.
Murat Bal.
Hı hı, evet.
Evet, Murat Adana. Şimdi alta yazıyoruz Kral TV'de. Onun için soruyorum özellikle.
Tamam. Ha, evet.
Buyurun.
Hı hı, teşekkür ederim. Kayahan Bey, ben müzik öğretmeniyim. Sizinle bir müzikal bir sohbet yapmak istedim.
Evet efendim. Tamam, derhal buyurun.
Yalnız süremiz çok kısıtlı. Hemen çok kısa bir şekilde.
Evet.
Buyurun.
Şimdi o zaman tamam, sorularımı sormak istiyorum.
Buyurun.
Buyurun efendim.
Bir kere şimdi siz 70'lerden gelen bir sanatçısınız. Ve bugün artık 2011'li yılları yaşıyoruz. Şimdi 70 ve 80'lerdeki soundlar böyle daha bir farklıydı. Bu 2000 yıllara geldiğimizde böyle müzikal olarak besteciliğinizde bir zorluk çekiyor musunuz?
Sound açısından mı soruyorsunuz? Ben başka türlü daha genel cevap vereyim mi? Şimdi geçenlerde buna cevap olacak farklı bir yerden söyleyeceğim ama geçtiğimiz sene Türk Dil Kurumu'nun sempozyumunda konuşmacıydım.
Elbette. Evet.
Dil bozuluyor demişlerdi.
Evet.
Bunun üzerine konuşuluyordu iş. Ben de oradan şöyle bir saptama yapmıştım. Aynı şey bunun için de geçerli olabilir. Dil bozulmuyor.
Yaşam bozuluyor, insanların duyguları bozuldukça dile ihtiyaç kalmamaya başlıyor dedim. Şu anda da eğer aynı şey müzik içinde geçerliyse belki bu kapıdan, bu pencereden bakmak lazım. Yani insanların duyguları azaldıkça, insanların birbirlerine söyleyecek şeyleri azaldıkça müzik de çok şey ifade etmek zorunda hissetmiyordur belki kendini ama ben çok şükür hala öyle hissediyorum efendim.
Evet. Evet, teşekkürler. İyi akşamlar diliyoruz. Hemen hızla devam edelim. Alo.
Alo.
Nereden arıyorsunuz?
İyi akşamlar. Ben Gaziantep'ten arıyorum.
Adınız?
Bilal Ergun.
Bilal Bey, Gaziantep, karşınızda Kayahan abi var.
Kayahan abiye de iyi akşamlar diliyorum.
Merhaba Bilal kardeşim.
Merhaba abi. Ben de bu sektörün içerisinde birisiyim.
Ha, ne güzel.
Kasetçiyim ben.
Ha.
CD'niz çok soruluyor. Eser çok güzel fakat piyasada CD yok.
<laughs> Evet, ilginç.
<laughs> Evet. Onu Allah'tan bir mani olmazsa bu Sevgililer Günü'nden önce çıkarmayı düşünüyorum. Sana sorayım peki, 4 tane şarkı daha mı koyayım içine? Yani Gönül Sayfam, Bir Aşk Hikayesi, neydi öbürü? Senin Her Şeye Varım Ben ve 365 gün mü? Yoksa bir tek 365 günü çıkarayım mı böyle?
Abi 4 parça daha korsan hakikaten çok güzel olur.
Harika işte bu.
Kayahan klasikleri.
Aha.
Efendime söyleyeyim, hem de eser çok güzel. O
Peki bunların Bilal'cim DVD'lerini de koyayım mı? Yani kliplerini.
görüntü olursa daha da iyi olur Kayahan abi.
Süper olur.
He.
Bir hatıra olur insanlara.
Hem görüntü hem şarkı hakikaten güzel olur yani.
Evet.
O zaman Sevgililer Günü'nden önce bunu çıkaracağım hayatım.
İnşallah abi, başarılar diliyorum Kayahan abi.
Allah'a emanet ol, kolay gelsin.
Evet.
Evet.
Vatandaşa soruyoruz tabii ki, halkımız en doğrusunu bilir.
Evet. Evet.
Alo. Alo.
Alo.
İyi akşamlar.
Ya,
Nereden?
Tekirdağ'dan arıyorum ama.
Radyonuzu, televizyonunuzu kapatın yalnız.
Ha.
Kapattınız mı?
Kıstım yavrum.
Evet, kimle görüşüyoruz?
Yavrum ben emekli öğretmenim Gülsün Morkoyun.
Gülsüm Hanım, hoş geldiniz Sayın Hocam. Karşınızda Kayahan var.
Merhaba öğretmenim, buyurun.
Merhabalar. Kayahan Bey, ben sizin hayranınızım.
Eksik olmayın, estağfurullah efendim.
Mesleğime başladım sizin şarkılarınızla. Emekli oldum sizin şarkılarınızla. Sizin şarkılarınızla ağladım, sizin şarkılarınızla güldüm, sizin şarkılarınızla mutlu oldum.
Beni şımartıyorsunuz, teşekkür ederim.
Gerçekten samimi söylüyorum. Sizinle ağladım, sizinle sevdim, sizinle hüzünlendim.
Teşekkür ederim. Ha.
Yani diyorsunuz ki Kayahan'la her şeye varım ben diyorsunuz.
Gerçekten tüm duygularımıza ifade eden bir gerçek sanatçı ama şu ortamda sanatçı diyebileceğimiz tek insan, tek geçerim
<laughs> Evet. Evet.
Estağfurullah.
Kayahan'ı.
Estağfurullah. Ben şöyle söyleyeceğim. Zaten sizin söylemek istediklerinizi söylüyorum.
Evet.
Oradan buluşuyoruz.
Sizin aynanızız
Aynen.
Evet, onu yapmaya çalışıyorum.
aslında diyorsunuz.
Gerçekten sizi çok seviyorum. Sizi yani başarılar dilemeye gerek yok. Siz zaten o noktaya ulaşmışsınız.
Evet.
Eksik olmayın efendim.
Hocam
Sizi çok seviyorum.
Ben de şahsınızda bütün öğretmenleri...
saygılarımızı sunuyoruz size.
Mehmetciğim, hemen sana bir şey söyleyebilir miyim?
Hemen.
Senin kitabını istiyorum lütfen.
Tamam, telefonu kapatmayın lütfen.
He.
Tamam yavrum. Seni de çok seviyorum oğlum.
Sağ olun, saygılarımı sunuyorum.
Ben
Telefonu kapatmayın.
Ha? Hoşça kal. Hoşça kal yavrum.
de şahsınızda Türkiye'de, dünyada bütün öğretmenlere bir şey bile öğreten herkese hürmetlerimi sunuyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Hocam kapatmayın telefonunuzu.
Teşekkür ediyorum. Güzel yanaklarınızdan öpüyorum.
Evet. Sağ olun, hoşça kalın. Evet, hocamızı hemen beklemeye aldık. Diğer hattımıza geçtik.
Alo.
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 İyi akşamlar.
Nereden arıyorsunuz diye
İyi akşamlar.
Nereden arıyorsunuz?
soracaksın bana.
İstanbul'da Mahmut
Adınız? Mahmut Bey, telefonu, daha doğrusu televizyonu kapatın lütfen sesini.
Kısmı.
Evet, usta karşınızda, buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Mahmut Bey.
Nasılsınız?
Allah'a çok şükür. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizin büyük bir hayranınızım.
Allah razı olsun. Eksik olmayın.
Ya işimi bıraktım.
Var mı soru, mesaj?
Var bir soru var.
Heh.
Buyurun.
Bütün albümlerinizi toplayıp nostalji yapmayı düşünüyor musunuz?
Ha, şimdiye kadar hiç yapmadım, yapacağım.
Evet, güzel, güzel bir soru.
Bakın hakikaten Türkiye'de bir tek ben kaldım.
Tebrik ediyorum.
Üstelik de bunların hepsinin de sahibiyim Allah'ın izniyle.
Evet, evet, evet.
Bunları yapacağım ve çıkaracağım.
Bunu istiyoruz. Bunu istiyoruz.
Tamam.
Hatta bir albüm değil, iki albüm birden.
Yani inşallah.
Peki,
Double.
Yani.
40-50 tane var.
Evet.
Peki, siz bunları yeniden mi çalayım söyleyeyim istersiniz? Yoksa eski halleriyle mi paket yapıp verelim?
Yeniden istiyoruz. Değil mi?
Ya eski halleri daha güzel ama yani yenisi olursa daha güzel olur.
Şimdi eskileri bir araya koymaktansa ben yeni bir stüdyo çalışması isterim şahsen.
Bak. Tamam. Peki. Peki Mahmut Bey. Tamam. Peki.
Yani mutlaka yeniler daha iyidir yani.
Evet.
Ama eskileri de ayrıca bir paket yapalım.
Tabii mutlaka,
Öyle koymak lazım. Tamam.
Şimdi şundan dolayı Kayahan abi, şimdi soundlar biliyorsun eskiden çok daha zayıftı.
mutlaka.
Şimdi daha modernleşti.
Bizde öyle problem yok. Çünkü biz kendi sound'umuzu yapıyoruz.
Evet.
Yani biz günün sound'unu yapmıyoruz. Bakın bugün 2000 yılı, biz 85 yılın sound'uyla buradayız.
Belki böyle bir akustik bir şey olabilir. Daha böyle.
Ama nasıl istersen Mehmetciğim, seni mi kıracağım? Yaparım. <laughs>
<laughs> Evet, devam edelim. Alo.
Evet.
Alo.
Nereden?
İyi akşamlar Hüseyin, ben Ankara'dan.
Ankara Hüseyin. Buyurun.
Merhaba Hüseyin Bey.
Usta karşınızda.
Üstadım iyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Nasılsınız Hüseyin Bey? Ankara'ya selam.
Sağ olun Kayahan Bey, sesinizi duyduk. Mehmet Bey'in programınıza katıldınız. Ya heyecandan şu an ne bileyim yani toplulukta şu an ne konuşacağımızı bilemiyoruz.
Yani. Allah söyletir sizi. Söyleyin siz.
Var mı soru, mesaj?
Evet Mehmet Bey Sizin vasıtanızla Kayahan Bey'e sormak isteriz. Şu an revaçta olan
Buyurun.
Orada çok kişi var şu an.
Buyurun.
Kayahan Bey herhangi bir dizi ya da ne bileyim filmde müziğini çevirmek, yani söylemek ister mi, yorumlamak ister mi?
Yani şimdi artist mi olayım? Şarkı hangisini söyleyeyim? Zaten hayatımızın Allah'ın bize biçtiği bir rol var. Onu oynuyoruz çok şükür. Ama arkadaşlar başka bir rol düşünürlerse boş kalan zamanımızda onu da yaparız.
Peki Kayahan Bey, biz yıllarca sizi dinledik. Biz size güveniyoruz. Böyle bir çalışma içerisinde bulunursanız biz hayranların olarak bizleri mutlu edeceksiniz.
Estağfurullah.
Herhalde daha fazla görmek istiyorlar Kayahan'ı.
Peki efendim. Evet. Daha fazla görünmek için bunları yapacağım.